Buldum.
Kim bu?
Kuzenim Amerika'dan geldi.
Ha, yakışıklıymış.
Şş, sus kız. <laughs> Ya dün ben sizin şeyinizi de yani evlendiğinizi de bilmediğimden hani bekarsın diye senin eski fotoğraflardan birini gösterdim.
Hı?
Jimmy de bir beğendi seni.
Ha, Jimmy.
Ha Gazanfer. Amerika'da öyle kullanıyor kolaylık olsun diye.
<laughs> Saçma.
Ama siz beyinle iyisiniz.
Biz ya iyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz. Eşimle.
<laughs> Feyyaz.
Füsun. Ay yetiştirdim kızım. Ay Van tatlısı, Van tatlısı. Annem kızlar Van tatlısına bayılıyor. Yap annem, yap annem. Haydi bakalım afiyet olsun.
Ay Kıymet Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay vallahi kaç zamandır tadı damağımdaydı.
Oh güle güle yiyin ama benim içim rahatladı.
Aynen ben de soracaktım utanıyordum. Zavallı Füsun, evlilik çocuk falan.
Zavallı Füsun. Kim?
Annem sağ ol tatlı için. Hadi sen dükkana geç kalma git biz geliyoruz.
Kızım siz yiyin ben bir gözümle göreyim. Aman yetiştireceğim diye aklım çıktı.
Ben haber vereceğim annem yediler mi diye.
Yok ben göreceğim.
Niye?
Kıymet Hanım, Allah bağışlasın.
Ay koskoca kız. Allah bağışlasın. Ne kadar tatlı arkadaşlarım var yavrum. Affedersiniz eşek kadar oldu. Tabii Allah bağışlasın. Bütün evlatları Allah bağışlasın. Sağ ol yavrum.
Aa, yok yok. Koskoca bir torun sahibi olmuşsunuz.
Torun. Ha çocuğu. Aa, Leylimi mi alayım?
Ha yok yok kalsın.
Ay, yok zaten ablası var bunun. Götür ablasına veririz. Leylimi alayım mı çocuğu?
Aa, ablası da mı var?
Ay tabii.
O da mı? İlk evlilikten mi?
Yok yok. Şimdi bunun anası babası sizlere ömür. Bizim bir yakının kardeşi Van'dan yeni geldi. Sağ olsun Füsun da bomboş, hep evde, iş yok, güç yok. Yarın bütün gün evde vır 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 zır zır zır. Ama yok şimdi hakkını yemeyeyim, arada bir masa toplar bir şey yapar. Arkadaşların yavrum bunlar senin kardeşlerin, tabii ki söyleyeceğim bunları. Sağ olsun o boşlukta herhalde ilgilenim dedi Zahar.
Füsun?
O kadar insan, her biri sınıf arkadaşın. Hiç mi yüzün kızarmadı kızım?
Ya ben demedim, onlar kendi yakıştırdı Leylim'i.
Sen de hayır benim değil diyemedin mi kız? Kız sen ne yapıyorsun? Tatlı mı yiyorsun?
Tansiyonum düştü. Benim şekerimi düşürdün.
Sana ne oluyor ki yalan adına yuva yapmış. Sen nereye tansiyonun düşüyor?
Demedim, diyemedim anne, araya giremedim. Allah Allah.
Yavrum ben işi gücü bırakmışım. Sırf Füsun Hanım'ın gönlü olsun diye ta oralardan buraya tatlı taşımışım. Aha sen de yiyorsun şimdi güzel güzel.
Vallahi tatlı önce gayet iyiydik anne ya. Muhabbetimiz iyiydi yani.
Bir kere ya.
Bir kere senin için yaptığım bir şey için beni pişman etme kızım.
Ya sanki çok bir şey yapıyorsun yani.
Tabii.
Varsa yoksa Atakan Ayşem.
Bana bak. Ben evlat ayırt etmem. Atakan o dükkanı doğrulttu. Ayşem desen üniversiteye çalışıyor. Sen vır vır vır. Yok kolyeydi, ıvırdı zıvırdı.
Ya gördük Atakan'ın nasıl doğrulttuğunu.
Kızım koca dükkanı yeniden yarattı ya.
Tövbe estağfurullah.
Ay haşa tövbe yarabbim.
Ya bu Atakan sen ne ya bu Atakan Atakan deyip duruyorsun? O parayı sen kimden aldın biliyor musun?
Çocuk çalıştı, kendi ödedi.
Allah aşkına sen ne biliyorsun da konuşuyorsun anne? O kayınpederinden aldı, Mihran'ın kayınpederinden indirdi o parayı ya. Bir de Tanı mı Tansu mu? Neydi Tuna? O kızı diktiler başına.
Kim?
Kim? Sen bir tek beni gör. Bir benim yaptığım batsın senin gözün anne. Vallahi bak yemin ediyorum ha.
Çetin Bey'den mi aldı parayı?
Çetin diyorum işte. Kayınpederi değil mi onun? Onu diyorum. Kafamı karıştırdın ya. Kayınpederi işte Çetin. Çok güzel olmuş tatlı. Ellerine sağlık anne.